Türkiye'nin sayılı üniversite hastanelerinden birinde iki hasta toksik şoka girdi. Ortak özellikleri onlara hastanede kan verilmesiydi. Yapılan incelemede verilen kanda bakteri tespit edildi. Kan merkezinin kapısına kilit vuruldu.
Bir hafta arayla iki hastada bakterili kan şoku yaşandı. Hastalar yoğun bakıma kaldırıldı. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Kan Merkezi'nde alarm verildi.
İşte kan merkezinin önü bakteri skandalının ardından görüyorsunuz kapıya kilit vuruldu ve bir not asıldı. Kan merkezi girişi yan taraftan, yan binadan işlemler devam ediyor.
Eğer bir böcekse dezenfekteyle ölsün, sinekse ölsün. Ama kapalı bir kan, daha önceden alınmış, muhafaza edilen bir kanda bu nasıl temizlenecek?
Konuyla ilgili açıklama hastane başhekimi Profesör Doktor İbrahim İkizceli'den geldi. İddiaya göre kan merkezindeki bu durum iki hastada görülen toksik şokla ortaya çıktı.
Toksik şok, başka bir deyişle bir çeşit kan zehirlenmesi, uzmanlara göre nadir rastlanan bir durum ve hayati tehlikesi de olabiliyor. İşte o tehlike hastane başhekimliğinin açıklamasına göre önce kadın hastalıkları ve doğum kliniğinde, ardından da bir başka klinikte görüldü. Ve işte bu durumda hastaneyi alarma geçirdi.
Başhekimliğin açıklamasına göre hastalar yoğun bakımdaki tedavilerinin ardından taburcu edildi. Tespit edilen bakteriyle ilgili de bilgi verildi. Bu bir hastane enfeksiyonu değil, antibiyotiğe duyarlı bir bakteri ve ilk belirlemelere göre de kan alımı veya uyum testi sırasında bulaştı.
yirmi ikisinde kan verdik. Verildi yani kan merkezine.
Kan merkezinin kapatıldığından haberiniz var mıydı efendim?
Bugün duydum.
Kan Bankası'nda faaliyetler durdu ancak hastane başhekimliğinin açıklamasına göre Kızılay bir akademisyenin odasında ameliyatların aksamaması için yeni bir kan ofisi kurdu.
Şimdilik işlemler o yeni kan ofisinden yürütülüyor. Hastane İl Sağlık Müdürlüğü'nden kan merkezi için inceleme talep etti. O inceleme bitip kan merkezi dezenfekte olana kadar da günde ortalama iki yüz ünite kan veren kan bankasının kapıları kilitli kalacak.
Adana.